İçeri alırız.
Almadım. iki bin on sekiz almadım.
Böyle gözükecek şekilde olur. Tabii bak ortaları olunca buradan kardeş şey. Evet, şu büyüğü de verelim ambara gitsin. O diğerlerini
Abi sen şöyle bak. Şöyle biraz geri bak.
O yaşlı bir teyzeye gidecek.
Daha da kapıyor.
Önce ön tarafa vermemiz lazım.
Getir o kolayı da.
Nasıl? Hayır, şey, Ali. Altı tane şey yok, yok o büyük. Biz tüm Bulsevler olarak sosyal dernekçilikte, kültürel dernekçilikte öncü dernek olmaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde Bulanık'a gönderilmiş olduğumuz engelli araçları oradaki sivil toplum kuruluşu başkanlarımız, kanaat önderlerimiz ve muhtarlarımız tarafından oradaki e, medya yöneticisi arkadaşlarımız ve derneğimizin gönüllüleri tarafından e, engelli kardeşlerimize, engelli ailelerimize ulaştırıldı. E, Bulanık'tan gelen talep üzerine gördüğünüz gibi e, gerek çocuk e, engelli aracı, gerekse yetişkinler için engelli araçlarından bugün işte bu güzel yürekli dostlarımızla, bu gönül dünyalarına sevgiyi sığdıran bu gönül erleriyle birlikte bugün otuz beş tane daha Bulanık'a takviye engelli aracı gönderiyoruz. Ee, arkadaşlarla birlikte dedik ki biz gönül köprüleri kuracağız. En büyük engel sevgisizliktir.
Sevgi engelini aştığımız takdirde tüm engeller ortadan kalkmış olacaktır. Ben bu projeye desteklerinden dolayı başta Yüksek İstişare Meclis Başkan Vekilim, gönül dostum, kadim dostum, gerçekten bir gönül adamıdır. İş adamı Orhan Serbest'e çok teşekkür ediyorum. Sadece iş adamları destek olmuyorlar, gönüllerini koymuyorlar. Bir emeklinin neler yapabileceğini bugün çok değerli Veysel Bozdaş dostum ortaya koydu. E, engelli sandalyeleri için desteklerinden dolayı ve yine çok değerli iş adamı Nurullah Toksun dostuma çok teşekkür ediyorum. Yine iş adamı Hakim Türelli dostuma çok teşekkür ediyorum. İnegöl'den e, iş adamı çok değerli Kerem Serbest'e ve Bayram Uras'a şükranlarımı arz ediyorum. Ya o anlatılmaz, yaşanır. O duaların dünya servetiyle ölçüşmesi mümkün değil. O duaların, o annelerimizin duasının, o yavrularımızın duasının e, bizlerin yüreğinde açtığı farklı bir mutluluk var. Çünkü biz her zaman şunu ifade ediyoruz. Tümbul Sevder bir sevgi dernekçiliğini ortaya koyuyor, bir gönül dernekçiliğini ortaya koyuyor. Onların o mutluluğu dünya servetiyle ölçüşmez. Biz o mutluluğu yaşatan Yüce Yaradan'a sonsuz şükürler olsun. Klasikleşmiş dernekçilik anlayışından ziyade misyonuna ve vizyonuna uygun çalışmalar yapan bir Tümbul Sevder olarak karşınızdayız.
Efendim öncelikle e, bu projede e, bize olanak tanıdığı için e, değerli başkanımız Selahattin Bey'e e, teşekkür ediyoruz. E, bize bir şekilde e, böyle bir etkinlik e, yapacak, yapabileceğini söyledi. Biz de bu, bu konuda elimizden geleni yapmaya çalıştık. Değerli e, arkadaşımız e, Orhan Bey de e, bu konuda vesile oldu. E, bu anlamda bu projeye e, elimizden geldiği kadar bir katkı verdik.
Daha önceki dağıtımları görmüş müydünüz? Orada
Daha önceki tabii ki dağıtımları gördük. Böyle bir projelerin devamı geleceğini kanaat getirdik.
Hı hı.
Bu anlamda da bu projede de elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Efendim öncelikle başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu güzel projeye bizim bir gram katkımız olmuşsa ne mutlu bize. Teşekkür ediyorum.
Sesimizi duyan herkese selamlarımı iletiyorum. Ee, aslında hepimiz birer engelli adayız. Çünkü yarın ne olacağımızı e, bilemiyoruz. E, bu vesileyle tüm engelleri ortada kaldırmak için sevgi yaymalı. İhtiyaç sahiplerine, engelli kardeşlerimize el uzatmalıyız. E, bundan dolayı e, bu e, bize bu mutluluğu yaşatan Selahattin Turan Başkanımıza da ayrıca şükranlarımızı sunuyorum. E, bu tarz e, projelerde bulunmaktan da ayrıca çok mutluyum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.